Engin Ardıç, Dua ve Kemik. Meclisin kapalı oturumunda söylemişler. Açık edildi. H D P sözcüsü Türkiye'nin yirmi beş eyalete bölünmesini istemiş. Barış ve demokrasi şekerine bulanıp Türk aydınlarına kaskallanan niyet budur. Bilgi Üniversitesi'nin bazı hocaları da buna çoktan yattılar. Eh, Cihangir de sıcak bakıyor. Ama Ankara yemez. yirmi beş ayrı eyalet demek, böyle bir şeyi yüz yıldır aklından geçirmemiş olan bölgelerin vatandaşlarını bile kışkırtmak demektir. Durduk yerde maraza çıkmasına yol açmak demektir. yirmi beş eyalet demek, yirmi beş ayrı meclis, hükümet ve başbakan demektir. Yerel bazda ayrı ayrı kanunlar demektir. Bu eyaletlerin polisi de farklı olacaktır, üniformaları bile. Yani Amerika'da kuzey polisi lacivert, güney polisi kahverengi giyiniyor. Bu bir iç savaş günleri kalıntısıdır. Bu Amerikan modeli. Hadi Alman modeli oldu diyelim, daha yumuşağı. Ama sonuç değişmez. İmparatorluk toprakları elde kalsaydı, yani Mısır, Arabistan, Filistin, Arnavutluk, Sırbistan falan, bu bir çözüm olabilirdi. En az yüz yıl önce. Daha iyisi iki yüz yıl önce. İmparatorluk bin sekiz yüz otuzlarda fiilen bitmişti. Oksijen çadırında, yani Tanzimat, seksen doksan yıl kadar daha yaşatıldı. O zaman bir federasyona gidilebilseydi ne Osmanlı yöneticilerinde bunu düşünebilecek çap vardı ne de gemi azıya almış azınlıklarda bunu kabul edecek göz. O zaman olmadı, şimdi artık hiç olamaz. Bunun gerçekleşmesi için maç anlatan spiker ağzıyla konuştum. Bir kere Türk ordusunun kesin ve ağır bir yenilgiye uğraması şarttır. Yenilmek şöyle dursun, Türk ordusu yakaladığının canını okuyor. bin dokuz yüz on sekizde uğradığı ağır yenilginin bile altından kalktı. Darmadağın olmuştu. Küllerinden doğdu. Şimdi mi boyun eğecek? İkincisi, merkezi sivil otoritenin iyice zayıflamış, hatta tamamen ortadan kalkmış olması gerekir. Meclisi bombaladığınız zaman dağıtabilmiş olsaydınız, Tayyip Erdoğan'ı da öldürebilmiş olsaydınız, eh, belki şerefsiz herifler. H D P bu önerisinin provasını da yaptı. Önce beş il merkezinde ve yirmi bir ilçede öz yönetim ilan etti, otuz beş ilde de maraza çıkardı. Bastırıldı. Yarın yine bastırılır. Ha, bunu kim sağlayabilir? Fetullah. Fetullah gelirse Türkiye'de bölünür, ayrılıkçı Kürtler de muratlarına ererler. Kafayı çekip Saint-Antoine Kilisesi'ne giden Müslüman evladını da kilisenin kapısında derdest ederlerse ağzımla gülmem. Ben Fetullah dedim. Siz Amerika anlayınız. Ünal Çeviköz'e soralım da bize Türkiye'de eyalet sistemi üzerine düşüncelerini anlatsın. Günün birinde nasıl olsa anlatacak. Siz de seçimde oyunuzu verirken neye verdiğinizi, ne seçtiğinizi bilin.